Nasreddin Hoca'nın hikayesini anlatıyor. Nasreddin Hoca merkebini almış, merkep ahırda bunaldı diye dama çıkartmış. Damda boş damı bulunca merkep hoplayıp zıplamış. Hop zıp hop zıp. <laughs> Sonra tamam demiş, yeter gel aşağı. Tutmuş yılarından aşağı indirmeye, yok merkep bir türlü inmiyor. Demiş, en sonunda yorulmuş, kanter içinde kalmış. Ne halin varsa gör demiş. Kendisi aşağı inmiş, merkebi izlemeye başlamış. Merkep bir iki hop zıplayıp derken cup dam göçmüş. Hem dam göçmüş, merkep de oradan düşmüş ölmüş. Ee, kıssadan hisse. Demiş ki demek ki merkepleri dama çıkartınca hem dama zarar hem canına zarar. Şimdi bu iş yapanlar da kendilerine kastettiler. Ahiretlerine kastettiler. Bazen ne oldu? Tarikata aldık, vazife verdik, başına taç kavuk da koyduk. Öyle de oldu Nasreddin fıkrası. Elan fil hakikadir. Bunu çok yaşadık yani. Yani çok merkebi Efendi Baba Rahimullah dama çıkardı. <laughs> Sonra in dediklerinde inmediler. Dam da göçtü. Belki tarikata zarar veremezler ama kendileri düştü ve canlarından oldular. İman özge bir candır. Can nedir? İmandır. İmandan başka can yok. Alır. Sofular samimiyeti bozmayacak, sadakati bozmayacaklar. Hiçbir şeye meyletmeyecekler, gönül bağlamayacaklar. Ne tarikat içerisinde bir makama, ne başka bir makama, ne devlette rütbeye, ne ticarette mala, ne halk arasında şana şöhrete tabi olmayacaklar. Terk ede, terk ede, terk ede, her şeyi terk ederlerse kendilerini bulurlar. Men arefe nefsi. İşte sırrına o zaman ererler biiznillah. Efendi Baba Rahimullah'ın buyurduğu gibi nilüferler suyun içerisinde hayat buldular. Dervişler yokluğun içerisinde hayat bulurlar. Ölümün içerisinde hayat bulurlar. Ölecekler ölmeden evvel ölünüz terk edecekler. Efendim ya biz zaman kötü, hizmet edelim. İşte belli bir yere gelmemiz lazım. Belli bir ekonomik güce sahip olmamız lazım. Malikül mülk Allah, cebimizde Allah'ın hazinesi var. <laughs> Tüm ekonomi bizim, tüm, tüm servet bizim.
Hangi ekonomik güç? Derviş demek ki ham ham. Şimdi sofularda hamlık var, hamlık var. Ahir zamanı. Sofular derken işte düşen koca kavukla bakarsın işte şalgam neye girer? Yağ oldum zanneder bazen. Aptal ata binince bey oldum zanneder. Şimdi koca kavuk koca sakal olunca bunlar da derviş olduk zannediyorlar ahir zaman. Ahir zaman şeyhleri diyor. Başına sarık sarar, kendine mürid arar. Utanırım, korkarım. Allah'tan korkarım, gönlüme bir ateş düşer. Evliyanın sözünü işittiğim zaman o da ben miyim diye sahabeler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber verdiği zaman münafıkların ahvalini kalplerine bir ateş düşerdi. Acaba o biz miyiz diye. Haf vardır, reca vardır. Terk edemez Müslüman. Terk ettiği an delalete düşer.